Günaydın Melis. Ha, günaydın. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen? İyi. Tamam, ben kantine geçiyorum. Konuşuruz sonra. Tamam, konuşuruz. Selam. Dün abim soruyordun ya, öğrendim nerede olduğunu. Zeynep'ler de dün gece. Bilmek istersin belki. Bana baksana sen. Baktım buyur. Kimi sordun Zeynep'te kalırken? Demet teyze. Komik misin? Niye bana söylemiyorsun? Niye benden saklıyorsun? Bir dakika bir dakika. Sen bana hesap mı soruyorsun acaba? Evet hesap soruyorum. Cevap verecek misin artık? Tamam vereyim. Oturalım mı? <laughs> Selam. Selam. Neyin var senin? Melis mi sıktı canım? Ne o ne alakası var? Ne bileyim konuşurken gördüm de sizi. Merak ettim. Onunla bir ilgisi yok. Daha çok ya. Üzüldüm senin için. Sağ ol. Peki neden oldu? Yani niye kovdu seni evden? Kavga mı ettiniz? Yani onun gibi bir şey işte. Ya keşke beni arasaydın. Sen ne yapacaktın ki? Bilmem. Bir çözüm bulurduk beraber. Ya da bizde kalırdın. Ha, tabii. Baban izin verirdi de sanki. e, hmm. <laughs> kalabileceğin başka biri yok mu peki? Babam herkesi arattırmış bütün arkadaşlarımı. Kimse almıyor doğal olarak yani. Benim peder biraz ağrısı da. Kimse de karşı çıkmak istemiyor haklı olarak. Of ya. Yani bu kız da ben kimin olsam direkt kafayı takıyor herhalde. Manyak mıdır nedir? Pardon? Ben bir şey mi kaçırdım az önce? Neyi? <laughs> yani ben kimin ne olsam dedim de. Ha şey ya onu yani önceden biz konuşmuyorduk ya, şimdi yeni yeni konuşmaya, görüşmeye başladık. O yüzden söyledim işte. Tabii evet. Rahatsız oldun yani. Yani hayatta en nefret ettiğim insanın evinde kalıyorsun. Ama o senin kardeşin. İnsan kardeşinden de nefret edebilir. Yani doğru diyorsun aslında. Bir de car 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 konuşursa. Ben senin buna bozulacağını hiç düşünmemiştim biliyor musun? Oldu bir kere artık. Ay, o zaman ben ne yapacağım? Kendimi affettirmenin bir yolunu bulacağım. İyi. Ben gidiyorum. Görüşürüz sonra. Görüşürüz. Baba ya. Tam da paraya ihtiyacım olduğu zaman Arkadaşlar toplanıyoruz bir dakika. Kızlar rentbol bu hafta sizde. Erkekler sizde basketbol. Hadi başlayalım maça. Barış sen benimle. Demet teyzem çok şahane bir insan biliyor musun? Bence kayınvalidenin kıymetini bil. Bir de çok misafirperverler ikisi de. Çok. as yes sure Hayatlı dede, ben sana yaptım <laughs> evet, evet. evet. Öğrenmedin Kerem, mi? Kerem! Kerem, Kerem ne diyorsun? Kerem! Kerem! Oğlum ben kime diyorum? Kerem nereye? Gel! Gel! Hoca nerede kaldı ya? Ne bileyim ben. Sizde kalıyormuş Evet bir sorun mu var ya Şimdi de ona mı taktın kafayı Saçma sapan konuşma ya, ya Zaten sürekli beni kıskanıyorsun ya Normal böyle bir şey yapma. Acıyorum sana ya gerçekten Bana ne acıyorsun kızım Sen kendini acı önce Yine tek başına kaldın Sevgili babacın da kayıp gitti ellerinden değil mi Sen beni böyle şeylerle incitemezsin tamam mı Öyle bir şey yapmıyorum zaten. Ben kimseyi incitmem. Bu kalbini yerinden sökerim. Ağzına da tıkarım. Oturun çocuklar. Bakmayın biraz geciktim. Bir veliyle görüşmem gerekiyordu acilen. Neden bir şey söylemedin neyse sınıfta? Çünkü ne söylersem söyleyeyim üstte çıkıyor. Ya bilerek yapıyor işte. Sen de söyle lafını geç. Ya yok yapmayacağım artık öyle şeyler. Nasıl şeyler? Ya durmadan kavga etmek istiyor. Sürekli üstüme geliyor. Niye? Çünkü bundan zevk alıyor tamam mı? Yani bu, bu onun iletişim biçimi. Anlıyorum ama bazen onun için üzülüyorum. Ya ciddiyim. Yani annemle babam da böyleydi eskiden. Ya babam sürekli annemi çileden çıkarırdı. Ya hatırlıyorum da annem derdi ki tamam konuşmayalım. Burada konu kapansın. Yok ille de üstüne giderdi. Yani seni de anlıyorum. Sonuçta başa çıkamayacağını biliyorsun. Yani neyse ya, boş boş konuşuyorum ben. Hayır, ben ben anlıyorum senin ne demek istediğini gerçekten. Ya yani ne bileyim başka bir zaman, başka bir yerde, başka bir durumda olsaydık belki böyle olmayacaktı. Yıllar sonra buluşmuş olacaktık. Yani yine buluştuk ama şimdi böyle o kadar pis bir durumdayız ki... ...böyle sürekli birbirimizin boğazını sıkmak istiyoruz. Neyse ya, sen bana aksiyeli anlatacaktın. Nasıl buldun onu, nasıl eve götürdün? Hı. Evet, Kerim mekanına gitmiştim. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Bırak elindeki kalemi. Sen de bırak o çayı, beni dinle beni. Kerem, hepinizi toplayıp şunları söylememi istedi. Bundan sonra hiç kimse Aksel Varol denen arkadaşla konuşmayacak. Selam bile vermeyeceksiniz. Aksel Varol diye biri yok. Hiç olmadı. Başka derdi var mıymış? Var. Sen, sen diye mi atayım? Bakın. Bu okulun sahibi benim. Aksel Varol kim olduğunu... Pardon. Daha doğrusu hiçbir olmadığını da anlamamış ben onu anlatacağım. Okey. Güzel. Benim çalışkan kardeşim ne yapıyormuş acaba bugün? Havalı. Sabah konuştuğumuzdan beri bir şey değişmedi yani. Kes lan. Kaç param var? Sana ne? Begüm, bana arıza çıkarttırma. Dökül paraları. Kusura bakma ama babam bir kuruş bile vermeyeceksin dedi. Ha, çok ihtiyacın varsa git Aydan abladan iste. O sana kesin verir. Tabii karşılığında ne alır onu bilemeyeceğim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.